Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hristiyanlık evrensel bir din değildir. İsa Aleyhisselam sadece İsrail olana gönderilmiş bir peygamberdir. Allah Kur'an-ı Kerim'de bunu bize haber veriyor. Onu İsrailoğullarına elçi olarak gönderecek ve o şöyle diyecek: Kuşkuya yer yok. İşte size Rabbinizden bir mucizeyle geldim. Size çamurdan kuş biçiminde bir şey yapar, onu üflerim. Allah'ın izniyle derhal kuş oluverir. Yine Allah'ın izniyle körü ve cüzamlıyı iyileştirir, ölüleri diriltirim. Ayrıca evlerinizde ne yiyip ne biriktirdiğinizi size haber veririm. Eğer inanan kimseyseniz elbette bunda sizin için bir ibret vardır. Ali İmran Suresi kırk dokuzuncu ayet. Peygamberimiz Aleyhisselam diğer peygamberler kendi kavmine hususi olarak gönderilmiş, fakat ben bütün insanlara peygamber olarak gönderildim buyurmuştur. Bugün eldeki mevcut tahrif olmuş İncil'e baktığımızda İncil'de de bunu görürüz. İsa ben yalnız İsrail halkının kaybolmuş koyunlarına gönderildim diye yanıtladı. İncil'de Matta on beşinci bölüm yirmi dördüncü cümle. İsa on ikileri şu buyrukla halkın arasına gönderdi. Öteki ulusların arasına girmeyin, Samiriyelilerin kentlerine de uğramayın. Bunun yerine İsrail halkının yitik koyunlarına gidin. İncil'de Matta onuncu bölüm beş ve altıncı cümleler. Evet, çok açık şekilde anlaşılıyor ki İsa Aleyhisselam sadece kendi kavmine gönderilmiş. Havarilerine de sadece İsrailoğullarına tebliğ yapmalarını söylemişti. İsa Aleyhisselam'ın vazifesi Musa Aleyhisselam'ın bozan şeriatını düzeltmekti. İncil'e baktığımızda İsa Aleyhisselam'ın sürekli olarak Tevrat'ın yasasına vurgu yaptığını, yasanın uygulanmasını vaaz ettiğini görürüz. O zaman akla şu soru gelecek. Madem öyle, o zaman neden Hristiyanlık dünyanın her yerine yayıldı? Hatta İsa Aleyhisselam'ın asıl gönderildiği İsrailoğulları Hristiyan olmadılar da onlar dışında birçok farklı kavim Hristiyan oldu. İşte bunun mimarı Pavlus'tur. Pavlus Roma devleti adına Hristiyanları tutaklatıp yargılamak için çalışan biriydi.
Bir gün başkahinin emriyle Şam'daki Hristiyanları tutuklamak için yolculuk yaparken İsa Aleyhisselam bana göründü ve beni dinini İsrailoğullarından olmayanlara yaymakla görevlendirdi dedi. Ve yolda giderken Şam'a yaklaştığı zaman vaki oldu ki gökten bir nur ansızın çevresinde parladı ve yere düşüp bir sesin kendisine Saul, Saul, niçin bana eza ediyorsun dediğini işitti. O da Ya Rab sen kimsin dedi ve o, de, ve o dedi ben eza ettiğin İsa'yım. İncil'de Resullerin İşleri dokuzuncu bölüm üç, dört ve beşinci cümleler. Pavlus'un bu iddiasını İsa Aleyhisselam'ın havarileri kabul etmediler. İsa Aleyhisselam'ın baş havarisi Petrus da bu yüzden tartıştılar. Müjdeyi sünnetlilere bildirme işi nasıl Petrus'a verildiyse sünnetsizlere bildirme işinin de bana verildiğini gördüler. Çünkü sünnetlileri elçilik etmesi için Petrus'ta etkin olan Tanrı öteki uluslara elçilik etmem için bende de etkin oldu. İncil'de Galatyalılar ikinci bölüm sekiz ve dokuzuncu cümle. Havariler Pavlus'la mücadele ettiler ama Pavlus'un arkasında Roma devletinin desteği vardı. Pavlus aslında bir Yahudiydi ve İsa Aleyhisselam'a düşmandı. Onların düşmanlığını, onun getirdiği dini bozarak gösterdi. Bugün mevcut olan Hristiyanlık İsa Aleyhisselam'ın getirdiği değil, Pavlus'un kurguladığı dindir. Velhamdülillah.